Burası sanki şehirde saklanmış küçük bir masal diyarı. Daha dışarıdan görür görmez içinizi bir heyecan kaplıyor. İçeri adım attığınızda ise renkler, tatlılar, kokular hepsi sizi başka bir dünyaya götürüyor. Vitrinde sayısız tatlı var. Her biri ayrı bir hikaye gibi. Üstelik fiyatları da gayet uygun. Bu kadar güzel sunum ve lezzeti böyle ulaşılabilir görmek insanı daha da mutlu ediyor. Biz Pavlova pastasını denedik. Favori lezzetleri var ki tadına bakınca neden bu kadar sevildiğini hemen anlıyorsunuz. Mekan sadece tatlarıyla değil, ambiyansıyla da büyülüyor. İstersen içerideki canlı ve sıcak ortamda kal, istersen bahçedeki huzurlu köşeye geç. Her alanında farklı bir güzellik var. Özel günler için hazırlanan pastaları ise ayrı bir sürpriz. Sanki her detay hatıraları daha da unutulmaz kılmak için düşünülmüş. Kısacası burası gelip tatmanız, görmeniz ve yaşamanız gereken bambaşka bir dünya. Eğer siz de bu güzelliği keşfetmek isterseniz Bahçelievler'de Oğuzhan Asiltürk Caddesi 15'e B Çankaya, Ankara'da sizi bekliyor.